Antalya diplomatik formunda bunlar yaşanırken Türkiye'de diplomasi anlamında bir doktrin değişikliğiyle karşı karşıyayız diyebiliriz. Düne kadar düşman olduğumuz kim varsa ardı ardına ama hızla neredeyse her gün biriyle barışmaya başladık. Bu çok güzel bir haber. Düne kadar bütün bunları eleştirenler şimdi biraz bu durumun şaşkınlığında hükümeti ya da Dışişleri Bakanı'nı ya da Cumhurbaşkanı'nı eleştiriyorlar. Kolay değil. 14 yıl boyunca İsrail'le tek bir diyalog kurulmamışken Herzog bu hafta Türkiye'ye geldi. Son derece olumlu geçen bir diyalog gelişti ve de dünün one minute'leri ya da pek çok ağır lafı rafa kaldırıldı ve iki ülke arasında diplomatik köprüler yeniden kuruldu. Şalom gazetesinden bir meslektaşım Karel Valansi de bütün bu gelişmeleri yakından takip eden bir isim. Özellikle İsrail-Türkiye ilişkilerini de yakından takip ediyor. Karel, sen bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsun? Sen şaşırdın mı? Bundan sonra bu iş nereye evrilir sence?
9 Mart Ankara çok önemli, tarihi hatta diyebileceğimiz bir zirveye ev sahipliği yaptı. Çok uzun zamandan sonra bir devlet başkanı, İsrail Devlet Başkanı Ankara'ya davet edildi. En son görüşme, en son bir İsrail Devlet Başkanı'nın Türkiye'ye gelmesi 2007 yılında olmuştu. O dönemin devlet başkanı Şimon Peres Türkiye'yi ziyaret etmişti. Filistin yönetimi lideri Mahmud Abbas'la beraber ve Peres Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapmıştı. O dönemden bu döneme Türkiye-İsrail ilişkileri sürekli gerileyerek bir yokuş aşağı bir döneme girdi. 2008 Aralık'ından itibaren diyebiliriz bunun için. 2016'da bir normalleşme olasılığı oldu ama çok kısa süreli oldu. 2018'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'ü başkenti olarak kabul etmesi ve Gazze sınırındaki olaylar nedeniyle tekrar büyükelçiler geri çekildi. 2016'daki normalleşmenin itici gücü enerjiydi. Bu sefer de itici güç enerji. Ankara'daydım 9 Mart'ta bütün bu görüşmeler olurken. Çok samimi bir ortam vardı. Basın toplantısından da gördüğümüz gibi her iki taraf da birbiriyle her konuda anlaşmasa da diyaloğu sürdürmeye, konuşmaya karar vermiş gözüküyorlar. Çok olumlu açıklamalar vardı. Her iki taraf da bu konuda istekli, bunu görüyoruz. Biraz İsrail'e daha temkinli olduğunu düşünüyorum. Çünkü arada çok fazla ağır söylemler oldu. Bir de İsrail artık bölge ülkeleriyle ilişkilerini çok fazla düzeltti. Yani Körfez ülkeleriyle ilişkileri var. Bir ittifak olarak bahsedebiliriz onlardan. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la bir ittifakları var. Hatta Herzog'un söylediği şekilde Doğu Akdeniz'in, hatta Akdeniz'in istikrar ittifakı olarak tanımlıyor Yunanistan'la Güney Kıbrıs'ta olan ilişkisini. Onun dışında Azerbaycan'la ilişkisi iyi, Amerika ile ilişkisi iyi. Yani İsrail bölgede yalnız değil. Fakat Türkiye için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Özellikle komşularıyla ve bölge ülkeleriyle ilişkileri kötüydü. Şimdi dış politikada bir açılım var, bir değişim var. Bunun içeriğinde de İsrail'le de ilişkilerin düzelmesi var. Tabii sadece İsrail değil, Ermenistan, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, bunlar ilk aklıma gelenler. Türkiye'nin bu konularda açılımı var ve isteği var. Her aktörle konuşmak istiyor. Ve Biden dönemi sonrasında da Orta Doğu'daki aktörler de Türkiye ile konuşmak istiyor. Dolayısıyla karşılıklı bir iyi niyet var şu anki durumda. Türkiye ile İsrail ilişkilerinin de bu dönemde iyileşmesinin sebebi tabii ki enerji. Fakat Ukrayna Savaşı'nda birlikte çalışabilirler. Her iki ülkenin liderleri de arabulucu ya da kolaylaştırıcı olarak isimleri geçiyor. Görüşmeler çok samimi bir ortamda geçti dedim. First Lady'lerin görüşmelerinde onlarla beraberdim, onlara eşlik ettim. Önce Heykel ve Resim Müzesi'ni ziyaret ettiler. Bir Kadınlar Günü özel sergisi vardı. Onun açılışını yaptılar. Daha sonra da kütüphanede birbirlerine hediye verdiler. Sayın Emine Erdoğan, Sayın Michal Herzog'a Yunus Emre'nin İbranice bir kitabını hediye etti. İbranice çevrilmiş bir kitabını hediye etti. Ve Sayın Herzog da Sayın Emine Hanım'a başka bir kadın şairin kitabını hediye etti. Burada enteresan olan, kütüphanenin girişinde çok güzel bir küre vardır, dünya vardır ama onun önünde değil, İsrail bölümünün önünde çekildi. Çok güzel görüntülerdi gerçekten. İki hanımın samimiyeti de akşam yemeğinde devam etti. Basın toplantısında dediğim gibi çok olumlu bir şekilde ilerledi. Ve daha sonra yemekte de çok samimi bir ortam vardı. Herkes birbiriyle konuştu ve çok olumlu gördüm ben oradaki samimiyeti. Bir de hemen Herzog'un ziyaretinin hemen ertesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Sayın Erdoğan'ı araması da çok önemli. Çünkü en son 24 Nisan döneminde aramıştı. Ondan sonra bir telefon konuşması olmamıştı. Bu hem Türkiye'nin artık bölge konularında ve dış politikada en azından Amerika için öneminin arttığını gösteriyor. Hem de Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında süregelen birçok konu var, birçok sorun var.
Bunlar için en azından diyaloğun açıldığını, bu yolun açıldığını görüyoruz. O yüzden İsrail-Türkiye ilişkileri her zaman iki konuya bağlıdır. Bir Filistin, ikincisi de Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri burada yapıcı olan bölümdür. Burada da yapıcılığını göstermiş. Sayın Erdoğan'ın basın toplantısında Filistin konusu geçti ve iki devletli çözümün devamından bahsedildi. Bu görüşmelerden bahsederken, bu ziyaretten bahsederken genelde Herzog'un devlet başkanı olduğu ve sembolik bir rolü olduğundan bahsediliyor. Bu konuyu da bir açıklık getirmek istiyorum. Herzog çok donanımlı ve çok değer verilen, dış politikada çok değer verilen bir isim. Çok fazla kontağı var farklı ülkelerde. O yüzden Bennett-Lapid koalisyonu onu bir dış politika hazinesi olarak görüyor ve bir işbirliği şeklinde mesela Türkiye ile görüşmelerde ya da Çin'le olan görüşmelerde Herzog'u öne çıkarıyorlar. Karakter olarak da Herzog buna çok uygun. Yani daha önceki İsrail Devlet Başkanı Reuven Rivlin'di ama onun hiç böyle bir pozisyonu yoktu. Gerçi o dönemde Netanyahu dönemiydi. Netanyahu da tek adam politikasını sürdürüyordu. Bundan sonra dediğim gibi zaten ticaret hiçbir zaman azalmadı. Hep artarak devam etti. Şimdi onda daha da fazla bir artış görebiliriz. Sayın Çavuşoğlu ve Enerji Bakanı İsrail'e gidecek önümüzdeki ay. Bu da çok önemli. Yine dediğim gibi enerji çok önemli. Ukrayna Savaşı'ndan sonra Türkiye ile İsrail'in işbirliğiyle İsrail'in doğalgazının Türkiye'de mevcut olan doğalgaz boru hatlarıyla Avrupa'ya satılması çok daha fazla önem kazandı. Türkiye için de çok önemli çünkü her zaman bir enerji hub'ı olmak istemişti, bir bağlantı noktası olmak istemişti. Ayrıca Türkiye'nin de enerjisini çeşitlendirmesi için çok önemli. Türkiye'de de bir pazar var İsrail için. İki ülkenin işbirliği Orta Doğu'nun istikrarı için çok önemli. İsrail'in iyi niyetinin bir göstergesi de İsrail Devlet Başkanı Herzog ve eşi Michal Herzog'un uçağındaki simgelerden de belliydi. Bütün uçak Türkçe, işbirliği, barış gibi kelimelerle bezenmişti. Türkiye'de yapılan Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşılaması da, askerlerle karşılaması, atlı askerlerin Türk ve İsrail bayrağını taşıması, 20 pare top atışının yapılması ve verilen fotoğraflar gerçekten iki liderin de buna önem verdiğini gösteriyor. Herzog Ankara ziyaretinin ardından akşamleyin yemeğin ardından akşamleyin İstanbul'a geçti. İstanbul'da ertesi sabah Neve Shalom Sinagogu'nda Türk Yahudi toplumuyla bir araya geldi. Oradaki duaya katıldı. Duanın bir bölümünde de eşlik etti. Ondan sonra müzeyi gezdi. Orada 500. Yıl Vakfı'nın müzesi var.
Orada hem 1992'de Haim Herzog babası Türkiye'yi ziyaret etmişti. Zaten Türkiye'yi ziyaret eden ilk devlet başkanı oydu. 500. Yıl Vakfı'nın kutlamaları zamanında gelmişti ve o dönemde 92'de Türk Yahudi toplumuna bir şofar hediye etmişti. Sayın Herzog'a babasının hediye ettiği şofar gösterildi. Duygusal anlar yaşandı. Aynı şekilde Şalom Gazetesi'nin babasının ziyaretiyle ilgili olan nüshası hediye edildi. Başarılı bir şekilde geçti. Sayın Herzog'un ve Sayın Erdoğan'ın da Twitter'da paylaştıkları görüşmelerle ilgili notlar da bu olumlu havayı gösteriyor. Umuyoruz ki başka bir sorun olmasın. İkili ilişkiler artarak devam edecektir eğer son dakikada hiç beklenmedik bir şey olmazsa.
Sevgili Karel, çok çok teşekkür ederim bizlerle bu yeni ve olumlu gelişmeleri paylaştığın için. Aslına bakarsanız İsrail'le belki ekranların önünde ya da diplomatik koridorlarda küsmüştük, kızmıştık birbirimize ama ben defalarca 5N1K programında haberler yapmıştım. Bizzat Tel Aviv'e gidip iş insanlarıyla konuştuğumda kapalı kapılar arkasında ticaretin hiç aksamadan hatta büyüyerek devam ettiğini de siz 5N1K izleyicileriyle paylaşmıştım. Yeni bir dünya kuruluyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi bu anlama geliyor. Ve kurulan bu dünyada, yeni dünyada da Türkiye diplomatik olarak yeni bir dış politika doktriniyle duruyor. Ve bu doktrin, emin olun, Türkiye'yi düne kadar pek çok farklı ülkeyle krizler yaşatan Türkiye'yi kucaklayacakları kadar önemli ve farklı bir konuma itiyor. Düne kadar ötelenen, küçük görülen Türkiye'nin önemini şu anda Batı bloğu sanırım daha iyi anlamışa benziyor. Nitekim bu hafta 45 dakika konuşan Biden da bunu en iyi şahit olacak isimlerden biriymiş gibi diyebiliriz. Amerika'da da Türkiye'ye düne kadar esen soğuk rüzgarlar şu anda yerini neredeyse bir samimi kucaklaşmaya, eski dost, neredeydin eski dost söylemine bırakmışa benziyor. Sevgili seyirciler, bugün 5N1K'da Türkiye'nin yeni dış politika doktrinini farklı açılardan konuşmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta umarım yeni bir programda buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim.